Ya of, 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 of. İntikamını alacağım Ahmet. Of.
<laughs> Evet biliyorum. <laughs> Concik ya. Concik arkadaşlar. Evet, başka sorunuz var mıydı efendim sizin? Evet.
Ahmet Bey, maçla alakalı düşünceleriniz nelerdir acaba efendim?
Ya efendim, maçla alakalı düşüncelerim zaten en başta dile getirdim. Bir Concik'le savaştım ve yani <laughs> arkadaşlar Concik yani Concik. Zaten maçın en başında kazanacağım belliydi ve kazan. <laughs> Evet, alkışa gerek. <laughs> Ya gerek yok alkışa, merak etmeyin. <laughs> Başka sorunuz var mıydı efendim?
Peki kardeşiniz yani Concik Yusuf son attığınız şuta şike diyor.
Evet.
Bununla alakalı düşünceleriniz nelerdir?
<laughs> Vallahi hiç güleceğim yoktu efendim. Malum Concik tabii şike diyecek. Başka ne yapabilir ki? Ama hepimiz şike olmadığını kayıtlardan gördük. Ha derse rövanş falan ona da geliriz yani. Başka bir sorunuz yoksa gidiyorum efendim, malum. Kupamı almam lazım.
Kardeşiniz rövanş teklif ediyor.
Evet. Rövanş.
Peki katılacak mısınız rövanşa?
Yani efendim az önce de dediğim gibi yenilen pehlivan güreşe doymuyor. Ben de yenmeye doymuyorum. İstiyorsa rövanş gelsin.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. <laughs> Concik ya, Concik. <laughs> Merhaba Concik.
Okul çıkışında çivili saha hazır mısın? Çünkü yenileceksin. Ben 6-0 yeneceğim seni. <laughs>
Yenilmeye hazır ol Concik.
Bay bay arkadaşlar. Ay çok teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bay.
Merhaba Yusuf Bey, nasılsınız?
Kardeş.
Geçen maçtan sonra sanırım araştırmalar yapmışsın Mr. Concik.
Fenerbahçe, iki Fenerbahçe yapacağım.
Evet.
Saçma olmadı.
Biraz saçma mı oldu? O zaman ne yapalım?
Başka
Hadi baş, o zaman dur. Geri dönelim. Evet Yusuf, ben mi gerçek ismini söyleyeyim yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin? Mr. Concik.
Ben açıklayayım. Ahmet Esat Concik.
Öyle olsun. Geçen gerçek futbolda kaybedince çivili sahaya mı geldin ha?
Evet, ne oldu kardeş?
Bir şey olmadı Concik.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Yazı. Yazı. <laughs> Gol sana gelsin.
Bye bye.
Bibi bye bye.
Baby, bye bye. Tuttum.
<laughs> Oo, hızlı bir başlangıç. Evet, ben seni yeneceğim Yusuf. Beni yenmeyince. Ne yapıyorsun lan? Hayır, kaçırdım. Gol! Aman Allah'ım! O nasıl bir gol? <laughs> Ezik Yusuf arkadaşlar, ezik. <laughs> 2-0. Hayır. Hayır, çok yakında. Lan ne yapıyorum? Ah. Hayır. Yusuf kaleye çok yakın. Aman Allah'ım! Kamera burada.
İşte bu.
Burada da var. Olsun. 3-1 Yusuf hala.
Üçü verme.
Evet, 3. Bunda da mı şike diyeceksin? Ümmü Gülsüm.
Abi kızma be. Oh baby.
Arkadaşlar bu çocuk çok ezik ya.
4-0.
Çok ezik adam.
Ay 4-1.
Çok ezik. Oğlum 4-2.
İşte bu. İşinde bitti ama. Oy elim kadar. Hayır.
Hayır. Ne oluyor? Hayır. Hayır. Hayır.
1, 2, 3.
Başlıyor.
Uya.
Hayır. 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 Hayır.
Derken.
Sana gününü gösterme vakti geldi.
Nazarım şimdi söyledi. Uy.
Evet sayın seyirciler, 4-4 ve Ahmet başlıyor.
Ben başlıyorum.
Şimdi gör. Ben başlıyorum oğlum.
Dur dur bir. Aa telefon kaldı, onu almaya gidiyorum.
Ne telefonu ve neyden bahsediyorsun adamım?
Şurada düşmüştü.
Neyse ben başlayayım bari. <laughs> O ne lan?
Dur. Dur.
<laughs>
Kaplanı Yenerim. Kim başlıyor?
Sen başlıyorsun abi.
Tamam.
Tamam lan tamam, başla. Ben bu şartlar altında çalışamam.
Tamam. Hadi oyna adam akıllı adam.
Şimdi sana adam akıllı bir vuruş göstereyim.
Adam akıllı bir vuruş göstereyim.
Bu da sana gol olsun. Hayır. Hayır. Hayır.
5 5 5.
Oğlum nasıl olsa. Hayır. Buraya kadar iyi dayandın Yusuf ama sana şunu söylemeliyim. Vurduğum bütün goller hepsi avanstı. Elini çek.
Seni kapat.
Hayır. Hayır.
İşte az birazcık daha.
Hayır. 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 Hayır.
Hadi bay bay dondurma almaya.